Şimdi tabii bir taraftan arkadaşlar hani sadece yaptığımız eserlerde sadece hani onun ana işlevini yerine getirmek değil de ona insani şeylerde, teknik şeylerde katalım isteriz. Onun için ödül almış uluslararası kuruluşlardan Çanakkale Köprümüz, Osman Gazi Köprümüz, Yavuz Sultan Selim Köprümüz, Zigana, Eistihadimi Viyadüğü gibi birçok projemizde uluslararası ödüller almış olan proje. 1915 Çanakkale Köprüsü 2023 metre orta açıklığıyla, aranızda mühendislik okuyan var mı ya da mühendis var mı? Genelde bir tane bir arkadaşımız orada çıktı, bir tane daha çıktı. Ben bir teknik eleman olarak ve bir yönetici olarak böyle bir projede görev yapmış olmaktan gerçekten gurur duyuyorum. Dünyanın en büyük köprüsü. Bu da yine birçok ödüle layık görülmüş olan projelerimizden bir tanesi. Kuzey Marmara Otoyolu, yine üzerinde en geniş tünellerin, otoyol tünellerinin dünyada olduğu güzergahlardan bir tanesi. İstanbul'un can damarı. Yani bir an gözümüzü kapatalım, şu Kuzey Marmara Otoyolu'nun Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün olmadığını düşünelim. Sadece İstanbul değil, Türkiye, hatta Avrupa'ya kadar sirayet eden sıkıntıların ortaya çıkması gerçekten çok da mümkün ve kesin diyebilirim. Yavuz Sultan Selim Köprüsü kendi çapında üzerinden demir yolu da geçen, ki platformu hazır, inşallah onu da geçireceğiz onun üzerinden. Toplam 8 karayolu şeridi, 2 de demir yolu olmak üzere 59 metre genişliğiyle dünyanın en geniş tabliyesine sahip köprü. Onun da yine ödülleri var. Çanakkale Malkara otoyolumuz, bahsettim köprümüzden. İstanbul-İzmir otoyolu, bakın İstanbul-İzmir otoyoluna biz başladığımızda 2013 yılları olsa gerek, başladığımızda İzmir'le İstanbul arasının seyahat süresi 8,5 saatti. 8,5 saat. Bugün bu otoyolla 3-3,5 saat. Yapmamış olsaydık bugün İstanbul'dan İzmir'e yaklaşık 12-12,5 saatte gidiyor olabilirdik. Geleceği planlamak tam da budur. Gelecek vizyonu çizmek tam da budur diye ifade edebilirim. Osman Gazi Köprüsü yine dünyadaki köprü sıralamalarında yanlış hatırlamıyorsam 7. sırada olan köprümüz. Bakın Avrasya Tüneli 80 bin araç geçiyor ve şu yaklaşık 9 şiddeti diyebilirim ama 2470 yıllık deprem döngüsüne dayanıklı yapılmış olan çok çok önemli bir yapı. Denizin altından delme tünelle geçtiğimiz gerçekten kıymetli bir yapı. Şöyle demir yollarına doğru geçelim. Şu anda bu harita yaklaşık Bizim demiryolu ağımız, konvansiyonel ağımız yaklaşık 11.600 kilometre civarında. Hemen üzerine ilave ettiğimiz yüksek hızlı demir ağıyla beraber 14.000 kilometre. Yapım çalışmaları devam eden 4.000 kilometre civarında var. İnşallah 2028'de bunları bitireceğiz. Planladıklarımız, projelerini bitirdiklerimiz var ve en son olarak da projesi devam edenler var. Şimdi tabii Trabzon'da bunun bir parçası. Değerli kardeşlerim, bu 2053 hedefidir. Bizler görür müyüz? Bilmiyorum ama sizler göreceksiniz Allah'ın izniyle. Böyle bir Türkiye'yi ben de görmüş olmayı gerçekten isterim. Böyle bir Türkiye'de siz 48 saatte tam bir Türkiye turu atma imkanı demir yoluyla imkanına sahip olacaksınız. İnşallah bunları planladık. Rabbim hepimize ama daha çok size bunları yapmayı, hayata geçirmeyi inşallah nasip etsin. Ulaştırmada yapay zeka teknolojileri. Şimdi yapay zeka arkadaşlar, hani bize neresinde olmamız gerekir yapay zekanın? Yani yapay zeka tam olarak hani nedir? İnsan beyninin yerine mi geçecek diye. Şimdi şöyle birazcık geriye gidelim. Bakın bir sanayi teknoloji devrimi yaşandı. Ne oldu? Orada insan gücünden makinelere geçtik. Devamında robotlara geçtik. Ve o sanayi devrimiyle beraber bizim gelir seviyemiz, refah düzeyimiz yükseldi. Yararlandık ondan. Şimdi karşımızda yapay zeka var. Elbette yararlanacağız ondan. Ama yapay zeka hani sizlerin mesela bir hocam biliyor, Trabzon Üniversitesi rektörümüz mesela bir tane yeni yüksekokul açılacak. Orada hangi bölümler geleceğin bölümleridir diye kafa yorup YÖK'le beraber işte karar veriyorlar. Biz de takip ediyoruz. Yani size doğru meslekleri edindirme noktasında da bir gayretimiz var. Belli meslekler artık yapay zeka ile beraber ortadan kalkacaktır. Ama belli meslekler de ortaya çıkacaktır. İnsanın daha az beden gücü ve rutinde daha az beyin gücü, öyle diyelim, ortaya çıkacaktır. Ama şunu unutmayalım yapay zeka ile ilgili özellikle. Bir kere yapay zeka sizin vermediğiniz ya da olmayan hiçbir şeyi ortaya koyamaz. Büyük veri dediğimiz büyük veriyi kullanarak orada birçok çözüm üretir. Oradan şeyler öğrenir ama yeni şey üretmesini beklemiyoruz. Peki bir de şimdi duygular, duygu konuşulduğu zaman, sevgi konuşulduğu zaman hangi organımıza ithaf ederiz?
Değil mi arkadaşlar? Kalbe, değil mi? Beyinde sevgi ya da duygu çok hani demeyiz. Ya bizim inancımızda da böyledir. Hani Kur'an-ı Kerim'de de yine bu anlamda kalbe birçok atıf yapılır, görev yüklenir. Ama şu andaki bizim tıp kalbin bu anlamdaki özelliklerini çok çözmüş değil. Dolayısıyla duygu tarafı hep olacak ve o kalple olacak. Bu yapay zekanın işi olmayacak. Burayı kaçırmayalım. Ben şöyle bir şey anlatayım. Ben konuşmaya başlayalı ne kadar oldu arkadaşlar? Ha? Ne kadar oldu? 35 dakika. Şimdi salona bakıyorum, şöyle çok uyuyan yok. Yani demek ki ben de sunumun sonuna doğru geldim. Çok sizi yormadan şöyle yapay zeka ile ilgili, duygu ile ilgili şunu anlatayım müsaade ederseniz. Ben İzmir'de görev yaptığım zaman, Karayolları Bölge Müdürü olduğum zaman orada İskilipli Kuşgöz Vinç diye bu kaldırma operasyonları yapan bir İsmet abimiz vardı. Dedi ki, ben dedi İngilizce bilmediğim için çok üzgünüm dedi. Abi hayırdır dedim. Dedi ki yurt dışına makine almaya gidiyorum dedi. Benim çocuklar zehir gibi İngilizce biliyor dedi. Ben pazarlık ediyorum, çocuklar tercüme ediyor. Ama işimi çözemiyorum dedi. Niye abi dedim. Ya adamın konuşurken ne dediği, hangi duyguyla söylediğini anlamam lazım ki pazarlıkta doğru yerde olayım. Onun için üzgünüm dedi. Şimdi burada hani duygu noktasında belki hani öyle olacak ki artık yabancı dil yapay zekayla anlık çevrilecek. Ama duyguyu katması mümkün değil değerli kardeşlerim. Bu tarafı yapay zeka noktasında da atlamayalım. Ama yapay zekanın imkanlarını da asla kaçırmayacağız. Böyle bir lüksümüz de yok. Bu vesileyle İngilizcesi ya da yabancı dil olmayan bir üniversite mezunu kardeşimin yani çok çok önemli bir eksikliği olduğunu söylemek isterim. Şöyle bir yabancı dil bilen kaç kişi var? Elleri görmek isterim. Kimisi şöyle azıcık kaldırıyor. Şöyle sanki o yarım mı? <laughs> O biraz yarım biliyor. İki tane yabancı dil bilen var mı? Oo maşallah. Üç tane. Üç tane orada bir memleket neresi? Kamerun. O maşallah o misafirimiz, kardeşimiz üç tane yabancı dil biliyor. En az bir tanesini bilelim değerli kardeşlerim. Bunu da bu vesileyle söylemiş olayım. Yine 17 milyon IP adresiyle ilgili bahsetmiştim. Bakın biraz önce bahsettiğim siber güvenlikle ilgili Avcı, Azat, Kasırga ve Atmaca tamamen yerli yazılımlardır ve yapay zeka ürünleridir. Siber güvenliğimizi bu yazılımlarla sağladığımızı söyleyebilirim. Yine Demir yollarının 250 kilometre, gelecekte 350-400 kilometre hızla gidecek olan trenlerimizin işletmesinde biz yine dijital ve yapay zekayı kullanmış oluyoruz.